Hakimiyet T V'den herkese merhaba. Bugün Elazığlılara imkanınız olsaydı yurtdışında yaşamak ister misiniz diye sorduk. Birbirinden ilginç cevaplar aldık. Bakalım Elazığlılar yurtdışında yaşamak istiyor mu? Hep birlikte görelim.
İmkanım olsaydı var ya, Allah'ıma var ya ben dünyayı terk ederdim. Öyle bir bakmışım ki bu dünyada, bak saçlarım bile bembeyaz olmuş. Anladın mı? Onun için var ya, yurtdışı var ya, Alanya bilmem nereye her yere giderdim. Burada hiç durmazdım. Çünkü ne yapayım? İş açığı alıp nerede bulabilirim parayı?
Yaşamak istemiyorum ben yurt dışında. Türkiye benim için gayet güzel bir yer. Her şey yolunda. Yok yani her şey güzel. Yurt dışına giden para için gidiyor. Ben gitmiyorum yani. Burası güzel. Her şeyimiz yerinde. Gayet neşemiz de yerinde. Her şey güzel, ailemizle yan yana yatıyoruz, kalkıyoruz. En güzeli bu benim için.
İmkanım olsa tabii ki yurtdışında yaşamak isterdim. Ama tabii ki imkanımız yok. Ee, hani ülke vize falan bile vermiyor. Ondan sonra zaten bu ülkede yani baksana bir e, ekonomi zaten bitik yani. Şu anda çok iyi diyorlar ama nerede yani? Göremiyoruz. Ekonomisi olmayan bir ülkede yaşamak zaten zor yani. Ondan sonra tabii ki istiyoruz ama ama gidemiyoruz tabii.
Bu yüzden yurt dışında yaşamak istiyorsun.
O ayrı bir şey.
Yok.
Neden?
Memleketim güzeldir. Şimdi kendi memleketinden kaçıp orada rahat yaşamayı tercih ediyorlar da neden bir sıkıntı olduğu dakika tekrar Türkiye bizi alsın, Türkiye bizi kurtarsın diye bir kelime kullanıyorlar. Oradayken Türkiye güzel diyorlar, buraya geldiklerinde orası güzel diyorlar. E şimdi oraya gideceksin, yabancıyla yaşayacaksın. Geleceksin buraya, yok orası böyle, yok orası kötüleyeceksin burada. Ama hafif bir korona olduğunda da koronada gördüğünüz gibi herkes döndü, bizi Türkiye'ye götürün. Türkiye'de bize bakım yapılsın. Ya burada kalacaksın ya orada kalacaksın. Niye senin memleketinde ne eksiğin var ki ekonomiyi de bozan sensin? Cezayı sen belirliyorsun. Sen yurt dışına kaçmak istemezsen, yurt dışının mallarını kullanırsan, yok öyle yaparsan zaten olur ekonomide. Orada yaşamak istersin. Burayı yap. Zaten burayı da yapan yurt dışı değil, yurt dışının insanı değil. Yurt dışındakiler çoğunluk Türkiye'ye gelmek istiyorlar.
Ben zaten yurt dışında kalıyorum.
Peki or buraya kıyasla orada geçim nasıl?
Orada geçim, e, iş imkanı daha çok buraya göre. E, ama tabii ki insan memleketi daha güzel. Memleketi kadar güzel bir yer yoktur. Yaşam şartları çok zor. E, ama iş imkanı olduğu için herkes e, orada rahatlıkla çok kolay para kazanabiliyor. E, ya oradaki devlete mecburen uymak zorunda kalıyorsun. E, orada imkanlar biraz daha farklı buraya göre. E, İnsan imkanı, şartları güzel olsa burada yaşamak daha iyi ama. Ya iş imkanı, iş imkanı olarak orada iş imkanı daha çok. Ben kendime daha önce çalışıyordum ama şu an çalışmıyorum çocuklardan dolayı. Ee, buraya nazaran orada iş imkanı daha fazla. Yani burada iş imkanı biraz daha kısıtlı. Asgari ücret daha az. Orada e, gelir olarak biraz daha iyi.
Hayır, istemem.
Ülkemin güzelliği yurt dışının tamamına bedeldir. Yedi iklime sahip olan bir ülkede bu kadar bolluklar içerisinde, bu kadar güzellikler içerisinde olan bir ülkede gidip de güneşsiz, e, ezansız veya tuvaletinde bile su bulunmayan bir ülkede yaşamak hiç istemem ben. Avrupa dedikleri küflenmiş, çöreklenmiş, akıbeti olmayan bir millet haline gelmiş. Benim ülkem çok güzel. Ülkemi seviyorum. Ülkemi Allah her türlü musibetlerden de muhafaza etsin. Ve ülkem çok güzel. Güneşiyle, karıyla, sularıyla, her yönüyle de mükemmeldir.
Evet, tabii ki yani.
Neden?
Eee, çünkü Türkiye'nin durumu zaten ortada. Ekonomi, eğitim falan her şey yurt dışında daha iyi yani. Bu tür sebeplerden dolayı. Ben dil okuyup dışarıda, yurt dışında çalışmak istiyorum ileride. Zaten ileride de zaten dil bölümü seçeceğim.
Evet, imkanımız olsaydı yurt dışında yaşamak isterdim ama kalıcı olarak değil. Yani ülkemi bırakıp da tekrar yurt dışına, bu ülke hiçbir ülke bizim ülkemiz gibi olmaz. Sadece e, gidip görmekle eşleşmek için acaba bizim ülkemiz iyidir yoksa dışarıdaki ülke iyidir? Odur yani. Bin tane imkanımız da olsa bu ülkenin bir avuç toprağı e, bütün Avrupa ile değiştiremez.
Bugün hiç yani bir dakika bile durmam ya. Yurt dışına kaçarım valla.
Neden?
İmkanım valla. Yani Elazığ Türkiye'nin halini görüyorum valla. Yani insan kendi ülkesinde ikinci sınıf olmuş yani. Orada mı? Yani Afganlar, Suriyeliler bir taraftan yani. İnsanlar kendi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ikinci sınıf olmuş yani.
Evet.
Ee, neden?
Çünkü burada bir geleceğimiz yok yani Türkiye'de. Orası daha iyi, daha güvenli. Burada sosyal güven şeyin olmasa hiçbir şeyin yoktur yani. Ya ekonomiden dolayı, her şeyde dolayı yani.
Ekonomiden dolayı.
Türkiye çökmüş.
Yurt dışında yaşıyorum zaten ablam.
Peki nasıl oranın şartları?
Oranın şartları çok kolay ablam. Yani yaşan, yaşama tarzları çok kolay. Buraya göre değil. Orada ucuzluk var mesela yani. Ee, böyle ablam.
Peki bazı e, yurt dışında yaşayan insanlarımız e, buranın şartlarının oraya göre daha iyi olduğunu düşünüyor. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Buranın oraya göre mi? Hayır, oranın buraya daha iyi. Bu- Oraya göre daha iyi yani. Buraya göre daha iyi. Yani buranın yaşantısı e, şeyler oraya göre daha zor yani bence.
Yani insanların yurt dışında yaşamasını tavsiye ediyorsun.
Ediyorum tabii abla. <laughs>
Tamam.
Kesinlikle evet.
Neden?
E burası malum çok bir önünün açık değil. Zaten yapılacak bir şey de yok. Hem tatil açısından hem geçim kaynağı olarak çok daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki yaşamak isterim.
Neden?
Neden mi? Ekonomi. Ekonomi yok. Her şey pahalı, her şey uçuyor. Zam üzerine zam. Yani çaresizlik, başka bir şey yok yani. Kendi memleketimizde mülteci durumuna şöyle düşmüşük. Yani başka anlatacak bir söz yok yani, o kadar.
Sıkıntı yaşıyoruz diyorsunuz geçim konusunda.
E, her konuda işte sıkıntı yaşıyoruz. Sadece bir konuda değil ki. Baştakinden olsun alttakine kadar hepsi sıkıntı. Başka bir sıkıntı çok yani. Ama Avrupa'ya baktığın zaman oranın insanları geliyor burada. Güllük gülistan harcıyor, şey yapıyor, imkanı var, şeyi var. Ama bizim o imkanlarımız yok. Şu sıfır yani. Yani yaratamıyoruz yani. Bir asgari ücret olsun, çalışmak da olsun. Hepimizin çağı çoluğu var, evli işi. Ama yok, çocukların da bir geleceği yok yani.
Eğer imkanım olursa yaşamak isterdim tabii ama şimdiye kadar öyle bir hayalim olmadığı için bir şey diyemem yani.
Peki neden?
Yani şimdi e, Türkiye şartlarını düşünürsek gerçekten hani Türk vatandaşı gerçekten çok zor durumda. Hani e, istediğini alamıyor. Bir ekmek olmuş iki buçuk T L. Un dersen öyle. Onlar bize atıyor, biz onlara atıyoruz. Yapacak bir şey yok yani. O yüzden tabii ki yurt dışında yaşamak isterdim.
Valla ben imkanım olsa da gitmeyi tercih etmiyorum. Şu anda da imkanım var, gidebilirim. Çalışmak için, gezmek için de olsa ama ülkemi hiçbir ülkeye değiştirmem. Hele hele bizim gibi bizim bir Türk Cumhuriyeti olduğu sürece yani ülkemizi bırakıp nereye gideceğiz? Cumhur Reisimiz var. Dünya meydan okuyan bir başkanımız var. Bırakıp nereye gideceğiz? Ondan sonra yani memnunum. Ülkemi seviyorum. Cumhuriyetimi seviyorum. Ondan reisimizi seviyoruz.
Hayır. Nana muhtaç olsam da vatanımı, yurdumu terk etmem. Vatanıma, canıma kurban olsun. Gidemem. Bize uygun değil. Her konuda insanlar olsun. Hele parası hiç önemli değil. İnsan önemli, insanlık önemli. Türkiye canımız kurban. Tayyip Erdoğan'a canımız kurban. Polislerimize, doktorlarımıza canımız kurban olsun, feda olsun onlara.
Zaten ben yurt dışında yaşıyorum. Hatta yurt dışında çok iyidir. Yani şartlar yurt dışında iyidir ama ben Hollanda'da yaşıyorum. Kendim kırk kırk beş kırk sene yaşıyorum. İyidir şartlar, oranın şartları iyidir ama Türkiye'yi özlemi çekiyoruz. Buraya geliyorum. Burada da çok güzel şartlar var. Ama tabii Avrupa'nın şartları çok güzel, çok süper.
Geçinebiliyorsunuz yani Türkiye olarak.
Tabii çok güzel yani şartları çok iyi. Buraya geldiği zaman o parayı buraya çevirdiği zaman biraz daha farklı olur.